Herkese günaydın. Bu videomuzda KBS ve SGK sisteminin entegre edilmesi sonucu memurların en çok karşılaştığı sorunlardan biri olan hatalı aile ve çocuk yardım bildirimleri sonucu yapılması gereken işlemlerle ilgili örnekler yapacağım. Yine sizler için hazırlamış olduğum örnek hesaplama tablosu üzerinden geriye dönük borç çıkartma, faiz işletme gibi örnekler yapacağız. Ayrıca hala aile bildirimlerini manuel alan kurumlar var. Manuel alınmıyor arkadaşlar. Memurların 4B'nin aile bildirimleri, çocuk bildirimleri e-Devlet üzerinden alınması gerekir. Daha önce Hazine ve Maliye Bakanlığı bununla ilgili kurumlara yazı gönderdi. Kılavuzlar yayınlandı. Yine bununla ilgili de örnekler yapacağız. Ayrıca hazırladığım rehberle ilgili de kontrol işlemleri yapacağız. Dilerseniz önce mutemetlerin her ay yapması gereken işlemlerle başlayalım. KBS'ye giriş yapıyorum. KBS'ye giriş yaptıktan sonra memur kısmında memur maaş işlemleri, maaş raporları, maaş inceleme ve kontrol dökümlerinde dökümlere tıkladım. Maaş hata kontrol dökümleri. Burada en altta aile SGK kontrol rapor kısmı var. Buradan PDF diyoruz. Rapor al kısmına tıklıyoruz. Rapor al dedikten sonra eğer bu rapor boş çıkarsa hemen açalım. Boş çıkarsa herhangi bir sıkıntı yok. Ama her ay bunu kontrol etmekle yükümlüsünüz artık. Bu alanı kapatıyorum. Ama eğer rapor dolu çıkarsa hemen açalım. Farklı bir kurumda. Dün gelen mesajlara tek tek baktım arkadaşlar. Örneğin bir kurumda yaklaşık 50 kişinin adı çıkıyormuş bu raporda. Tabi bayağı bir süre bir iş yükü çıkacaktır. Örneğin bu raporumuzu açtık. Bakın burada 3 kişiye borç çıkmış. Demiş ki işte hani şu nolu TC nolu kişinin çocukta son bildirge kaydı 4A kaydı var, 4C kaydı var. Bununla ilgili öncelikle mutemet olarak yapmanız gereken buradaki memurlardan çocukları için sigorta sisteminden hizmet kaydı istemeniz lazım. Hizmet dökümü istemeniz lazım. Bununla ilgili de yine nereden yapılacağını göstereceğim. Yani burada bir kişinin eğer adı çıkıyorsa o kişiyi arayıp çocuğu için hizmet dökümü istemeniz gerekir. 4A, 4B, 4C olsun. Bunları isteyeceksiniz arkadaşlar. Burada hani ismi çıksa bile geri alınmayacak durumlar var. Bununla ilgili de yine rehberde örnekler yapacağım.
Öncelikle E-Devlet'ten bildirim nasıl gönderilecek? Onu hemen şöyle kısaca bahsedelim. Sizin kuruma biri işe başladıktan sonra sıfırdan diyelim bir memur başladı. Siz KBS girişinde maaş işlemleri kısmına gelerek yeni kişi dedikten sonra bunu kaydet dedikten sonra yeni kişi dediniz örneğin. Bütün bilgileri girdiniz. Kaydet dedikten sonra bu E-Devlet'te kişi kendini görebiliyor. Aile bildirim sisteminden. Kişi kendini gördükten sonra ya da bakın mevcut personelin aile durumunda değişiklik olur, evlenir, boşanır, çocukları olur. Eşi işe girer, işten çıkar. Bununla ilgili bildirim gönderecek. Siz de bu alandan kabul edeceksiniz. Onu da göstereceğim. Öncelikle E-Devlet'e memurlar giriş yapacak. Mutemetler değil arkadaşlar. Aile bildiriminde değişiklik olan kişi giriş yapacak. Bakın burada aile durum bildirimi yazacak. Aile bilgileri bildirim sistemi. Bakın var. Şuradan tıkladık. Uygulamaya git diyecek. Bununla ilgili yine zaten kılavuz var. Uygulamaya giriş yapacağız. Uygulamaya giriş yaptıktan sonra yeni bildirim oluştur kısmına tıklayacağız. Eğer zaten burada açık bildirim varsa açık bildirim olduğu için tekrar sizden bildirim onaylamasını istemeyecek. Eski bildirimi buradan silebilirsiniz. Hatalı bildirim varsa direkt bildirim sil diyebilirsiniz. Yeni bildirim oluştur dedikten sonra Menlis'ten getir diyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra buradan eş çocuk bilgisi kısımlarına tıklayarak eşiniz işe girdiyse örneğin eşim çalışıyor demeniz yeterli örneğin. Çocuk yardımı alıyor almıyor demeniz yeterli. Çocuk bilgisi kısmı var. Çocuk bilgisi kısmına giriş yapalım. Diyelim kişi çocuğu işe girmiş. Bunu size bildirmemiş. Şu an düzeltmesi gerekecek. Çocuk bilgisi kısmına tıklıyorum. Bakın çocuk bilgisi kısmına tıkladıktan sonra tabii önce dediğim gibi Menlis'ten getir diyeceksiniz. Çocuk yardımından hatalı bildirim yapmış. Yararlanmaması lazım örneğin. Buraya tıklayarak yararlanmıyor işaretlemesi gerekir. Ardından kaydet butonuna basacak ve buradan mutemete gönderecek. Mutemete gönder dedikten sonra bakın burada yine kullanım kılavuzu ile ilgili bilgiler var. Yani memurun ben burada nasıl bildirim göndereceğine dair burada kullanım kılavuzu var. Bunu gönderdikten sonra memurlar bu alana giriş yapacak. Kamu personeli aile bildirim sistem kısmına geldiniz. Aile bildirim onay ekranı diyoruz. Buradan gelen bildirim şu aşağıda görünecek. Bunu kontrol edip, bakın hemen onaylamayacaksınız. Kontrol edip işlemi onaylayacaksınız. Direkt bu maaş bilgi giriş kısmına yansıyacak. Tekrar ediyorum. Manuel bildirim alma diye bir olay yok. Bu yıllar önce kaldırıldı. Herkes E-Devlet'ten gönderecek. Buna lütfen dikkat edin. Şimdi gelelim ikinci konumuza. Diyelim ki kişinin bu bildirgede hatalı çıktı. Yani şu alanda Adı çıktı demiştik. Tekrar açıyorum. Burada adı çıktı ise hizmet dökümünü isteyeceğiz demiştik. Kişinin çocuğu için. Kişi yine E-Devlet'e giriş yapacak. Çocuğu giriş yapacak. SGK hizmet dökümü. Bakın burada SGK hizmet dökümü demesi yeterli. Buradaki hizmet dökümünü alıp kuruma tebliğ etmesi lazım. Şimdi bunu niye istiyoruz? Örneğin bu KBS'yi kontrol ettik. Burada gerçekten kişinin çocuğu işe girmiş örneğin. Hani çalışıyor ama bize bunu bildirmemiş. İyi niyet ya da unutmuş olabilir, sorun değil. Geriye dönük bizim kişi borcu çıkartmamız lazım. Belki çocuğun, yani memurun çocuğu Ocak ayından beri çalışıyor. Ne yapacağım? Bu hizmet dökümüne bakarak Ocak ayından itibaren kişiye kişi borcu faizli bir şekilde çıkartacağım. Hizmet dökümünü isteme nedenimiz budur. Yani direkt bu ay sen artık bildirim ver, bu aydan sonra hani çocuk yardımı alma diye bir olay yok. Hizmet dökümlerini kontrol edip gerekirse 1 yıl, 2 yıl neyse geriye dönük işlem yapabilirsiniz. Buna lütfen dikkat edin. Dediğim gibi ilgili kişi buradan hizmet dökümünü alıp kuruma vermek zorunda dedik. Şimdi diğer kısımlara gelelim. Burada sizler için hazırlamış olduğum bir rehber var. Bu rehberde çocuk yardımı ödenir, ödenmez, hangi durumlarda ödenir, aile yardımı, bunları tek tek burada anlattım arkadaşlar. Bu içindekiler kısmı, işte aile yardım ödeneği nedir, hak kazanma, kesilme halleri, detaylı bir tablo. Zaten en çok işinize yarayacak alan şurası. Resmi görüşler, bütün Sayıştay, işte Danıştay'ın dili, personel mevzuatının farklı kurumların tek tek görüşlerini taradım. Kapbis sistemini az önce anlattık ve sonuç öneri kısmı. Ön söz. Bunları geçiyorum. Aile yardımı zaten nedir? Bir kere çalışmayan eşe ödenen bir tazminat. Yani herhangi bir gelir yoksa diğer memur olan eşe aile yardımı ödüyoruz. Şurası bu değiştireceğiz. 2273. Daha önce 2134'tü. Toplu sözleşmede 2273 oldu. 6 yaşına kadar çocuk eğer 6 yaşına yani 0-6 yaş arası ise 500 puan çarpı aylık katsayı. 6 yaşından büyükse 250 puan çarpı aylık katsayı. Eğer çocuk engelli ise %50 fazla ödenir. Burada hak kazanma halleri var. Tek tek. Şimdi bunları ben zaten şöyle bir kısa şeye çevirdim. Şunları şöyle geçiyorum. Yine dilerseniz bunları okuyabilirsiniz. Bakın burada az önce anlattığım aile yardım tutarı, üvey evlat, eşsizlik ödeneği, Bu alanları tabloya çevirdim. Bakın geldik aile çocuk yardımı detaylı tablo. Bu tablodan sonra kişi borcu hesaplaması yapacağız. Bir kere eğer eş çalışmıyor, sigortası ise bu aile yardımı alır. Tabii çocuk da varsa çocuk yardımı da alır. Bakın eşi isteğe bağlı Bağkur ise bu kişi için aile yardımı ödenir. Varsa yine çocuk yardımı da ödenir. Burada devlet personelinin görüşü var. Menfaat karşılığı iş yoksa ödenir arkadaşlar. Şimdi burada iki kısım var. Biri eşi isteğe bağlı Bağkur çalışmıyor ama hani evde de çalışmıyorsa aile yardımı alabilir. Yine ikinci kısım Bağkur gelir getirici iş yapıyor. Örneğin evde hani zaten bu mevzuatta da geçiyor. İşte ne bileyim ev yemekleri olsun, tarhana olsun, erişte olsun bunları yaparak satıyorsa, bir geliri varsa buna aile yardımı ödenmez. Kesinlikle buna dikkat ediyoruz. İşte evde üretim yapıyorsa yine buna bir nevi aynı. Kesinlikle aile yardımı alamaz. Tarım işçisi ise aile yardımı alamaz. Ek 5 kapsamında zaten bununla ilgili daha önce de sitede görüşleri paylaşmıştım. Emekli olan, yani diyelim ki benim eşim emekli diyelim. Ben aile yardımı kesinlikle alamam. Tabi bu çocuk yardımı varsa alır dedik. İşsizlik maaşı alıyorsa yine aile yardımı alabilir. Eşi işkur kursuna katılıyor ve ücret alıyorsa aile yardımı alamaz. Eşi imam nikahlı, resmi nikah yoksa kesinlikle ne çocuk ne aile yardımı alamaz. Eksik yanlış bildirim gecikmeli yaptıysa aile ve çocuk yardımı alamaz. Şunda da şöyle bir açıklama yapalım. Diyelim ki ben Ocak ayında hani eşin evlendiniz diyelim. Eşiniz çalışmıyor ya da çocuğunuz oldu. Ama bu bildirgeyi vermeyi unuttunuz. İşte E-Devlet'ten bildirim göndermeyi unuttunuz. Aklınıza işte 1 Temmuz'da geldi diyelim ya da işte 31 Temmuz'da geldi. Gidip muhtemete ben işte bütün Ocak ayından itibaren aile yardımı almak istiyorum deseniz bile mesela bu ödenmez. Niye? Geriye dönük son 3 ay ödenir. Ama kişi Ocak ayında bunu bildirmiş, fark etmemiş. Siz de fark etmemişsiniz. Yani kişi maaşına fark etmemiş. Geldi bunu Temmuz ayında fark ettiyse mahkemeye verse bile alır parayı sizden. Yani kurumdan tahsil eder. O yüzden her ay muhtemetlerin aile bildirim sistemini, yani KBS'deki aile bildirim sistemini kontrol etmesi gerekir. Kendinizi sağlama almanız gerekir. Eş emekli ama bildirmemiş, yine aile yardımı alamaz. Eşi KBS'de çalışmasa bile işte 4B tescil kaydı var ise hani farklı bir kurumlarda buna yine dediğim gibi aile yardımı ödüyoruz. Kazanç varsa kesilir tabi, isteğe bağlı.
Yurt dışında ama gelir yok. Yine aile yardımı alabilir. Eşi ücretsiz izne çıkarsa, bakın ücretsiz izne çıkarsa, hani kadrolu ise bu kişi diğer çalışan eş bunun için aile yardımı alabilir. Her iki iş memursa biri ücretsizinde ise aile yardımı işte ödenen durumlar var. Aktif olana ödüyoruz. Eşi tarımsal üretim yapıyor. Vergi muafiyeti varsa aile yardımı kesinlikle alamaz. Burada bakın hangi dayanağı istinaden alamaz ya da alabilir, bunları yazdı. SGK tescili var ama gelir beyan etmiyor. Yine bazı durumlarda araştırılmalı. Menfaat karşılığı ise aile yardımı alamaz. Borç nedeniyle bildirim eksikse yine aile yardımı ödenmez. Eşi ev hanımı, vergi kaydı yok. Aile yardımı alabilir, çocuk yardımı alabilir. Bu ikinci kısımda tamamen çocuk yardımı ile alakalı. Az önce bahsettiğim çocuk öz olması ya da üvey olması gerçi pek bir şey değiştirmiyor. 6 yaşına kadar 500 puan çarpı aylık katsayı, 6 yaşından sonra 250 puan çarpı aylık katsayı ve 25 yaşına kadar devam ediyor bu. Çocuk memurun geçimini sağladığı üvey çocuksa yine çocuk yardımı alabilir. Çocuk önceki eşinin evliliğinden ise yine çocuk yardımı alabilir. Evlat edinildiyse çocuk yardımı alabilir. Çocuk yetim aylığı alıyorsa yine bu kişiye çocuk yardımı ödenebilir. Şimdi en çok bu grupta, işte Instagram'da, Facebook grubunda sorulan sorulardan birileri, hatta bu alanda çıkan, mesela şurada çıkan iki kişi askeri okulda okuyor arkadaşlar. Yani bu memurun çocuğu askeri okulda, polis okulunda okuyor. Bunlara örnek diyelim 4000 lira harçlık ödeniyor ve ayrıca bunların sigortaları yatırılıyor İse o raporda çıksa bile bu memurlar çocuk yardımı alabilir. Bakın askeri okulda maaşlı ve şey olsa bile yine bununla ilgili de 2021'de Diyanet Başkanlığı'nın bir görüşü var. Çocuk 25 yaşından küçük normal asker ise yine maliyenin de bununla 2010'da bir görüşü var. Çocuk yardımı alınabilir. Çocuk çıraklık eğitimi alıyor ise yine çocuk yardımı ödenir. Zorunlu staj halinde çocuk yardımı ödenir. İşte yaş şartı, yani dediğimiz gibi 25 yaşına kadar çocuk yardımı ödenir. Çocuk eğer çalışıyor ise, hani birkaç gün olsa bile işte 15 gün çalışıyor. Bu durumlarda menfaat olduğu için çocuk yardımı ödenmez. Yine bu da boşanma durumlarında çocuk nafaka kararı memurda ise çocuk yardımı ödenir. İşte yurt dışı durumlarında yine burada bakım olacak. Yeni doğan bildirim geç yapıldıysa dediğim gibi geriye dönük 3 aylık işlem yapılır. SGK'da son bildirge 4A kaydı görünüyor. Az önce anlattığımız gibi. Burada tabi araştırılacak, kısa süreli ise sorun olmaz. Çocuk yardımı ödeme yapabilirsiniz. Tabi ne yapacağız? Hizmet dökümünü isteyeceğiz. Yine burada çocuk eğer çalışıyorsa bu günlerde çocuk yardımı ödenmiyor. Şurayı gerçi yukarıda bir daha yazmışım. Askerde ise çocuk yardımı ödenir dedik. Çocuk burs alıyorsa yine hakem kurulu kararı ödenebilir. Anne baba memursa normalde kocaya çocuk yardımı ödenir ama kadının almasında da bir mahsur yok arkadaşlar. Engelli ise süre şartı yok. Çocuk yardımı ödenir ve %50 fazla ödenir. Emekli sandığı, dul yetim aylığı alıyorsa yine çocuk yardımı ödenir. Evlilik dışı çocuk velayet eğer memurdaysa yine mahkeme kararı varsa çocuk yardımı ödenir. Bu da özel okulda ise yine çocuk yardımı ödenir. Şimdi rehberimiz tabi burada Kapbis'le ilgili devam ediyor. Şunu da gerçi tabloda anlatacağım ama aile yardımları hatalı ödendiyse şu an zaten kişi borcu çıkartacağız. Burada dikkat etmeniz gereken Haziran öncesi ve sonrası faiz oranları değişiyor. Burada mevduat dayanakları sonuç kısmımız. Rehberimizi kapatalım. Şimdi kişi borcu kısmına gelelim. Mesai başlamadan bu videoyu bitirelim. Şimdi fazla ödenen aile ve çocuk yardım geri alma bordrosu. Bunu da yine uzman mutemet kısmında şu VIP giriş kısmında paylaşacağız. YouTube kanalımızda arkadaşlar zaten biliyorsunuz bütün videoları burada paylaşıyoruz. Şimdi tablomuzu açalım. Şimdi bu tablo şöyle hemen sağa doğru kaydım. Yaklaşık 150 satırlık bir tablo. Şöyle bir geri alalım. Bakın şurada ben öncelikle bir hepsini açayım. Bunların hepsinde formül var. Aşağı doğru direkt 150 satır. Yine buraya fazla satır varsa da eklenebilir. Normalde kişi borcu tabloları farklıydı ama gelen mesajlar hani toplu olarak kişi borcu çıkartalım. Normalde kişi borcunun kişiye tebliğ edilmesi lazım. Ama burada da birden fazla kişinin eğer bilgileri varsa hani ötekinin kendi başkasının bilgilerini görmemesi lazım. Tekli bordrolar yine sitede var ama ben hani toplu yapacağım ya da buraya tek kişi yapacağım. Bunun üzerinden istiyorsanız bu tabloyu kullanabilirsiniz. Örnek diyelim ki ben kendim üzerinden bir örnek yapalım. Burada kişinin adını yazdınız. Alt satıra doğru çekiyorum. Şimdi diyelim ki baktık rapora, işte 2024 hani raporda borç çıktı. Kişiden hizmet dökümü istedik. Hani çocuğuyla ilgili ya da eşiyle ilgili. Burada 6 aylık 7 aylık bir işlem yapacaksak kişinin adını yazdık. İşte TC bilgilerini yazdım.
Kadro ünvanı bir garip mutemet diye yazdık. Şimdi ödeme tarihi neydi arkadaşlar? Maaş aldığı tarih. Yani ben buna Mart 2024'te maaşla birlikte işte çocuk yardımı ya da aile yardımını fazla ödemişim. İşte Nisan yine ayın 15'i. Daima ayın 15'i olur. Geri ödeme tarihi de işte kişiye ben bunu dedim. Dedik hani bugün ödeyeceğini farz edelim. 31 Temmuz'u yazdık. Şu aşağı doğru yine böyle çekebiliyorsunuz. Gün sayısı burası zaten otomatikman geliyor. Şimdi şu kısma dikkat edin. Bakın 2024 Mart işte %9, Nisan 9, Haziran Mayıs 9 ama 1 Mayıs'ta 1 Haziran'dan itibaren faiz oranı %24 olduğu için bakın şurası 24. Şimdi bazı arkadaşlar şunu şurada karıştırıyor. Kişi bize işte parayı fazla ödedim parayı bugün ödediği için direkt 24 diye bir olay yok. Kişiye sizin ödediğiniz tarihin önemli olan. Yani ben Haziran 2024'ten önce eğer kişiye bir fazla ödeme yaptıysam oran 9 ama 1 Haziran 2024'ten sonra fazla ödeme yaptıysam oran %24. Kişinin ne zaman size ödediği önemli değil. Yani kuruma ne zaman geri iade ettiği önemli değil. Kişiye sizin ödediğiniz tarih önemli. Aylık katsayıları direkt hani yazdınız. Diyelim ki aile yardımı var burada. Eğer aile yardımı ödenmeyecekse buraya 0 yapmanız yeterli. İşte 6 yaşına kadar diyelim ki 0-6 yaş arasında ben buna 3 çocuk fazla ödemişim örnek. İşte 6 yaşından içinde bir çocuk fazla ödemişim. Bakın aile yardımını sildiğim için direkt bu alan boş geldi. Diyelim ki aile yardımında olduğunu farz edin. Direkt tutar otomatikman hesaplandı. Fazla ödenen aile yardımı, fazla ödenen çocuk yardımı. Hesaplanan faiz otomatikman hesaplandı. Kişinin bu ay bir aylık bu. Şimdi diyelim ben bunu 6 aylık yapacağım. Şunu şöyle aşağı doğru bakın çekiyorum. Tablo gayet basit kullanımı. Eğer hani direkt elle de şöyle yazabilirsiniz. Tabii uğraşmayın diye diyorum. Yazdım, aşağı doğru geldik. Şimdi bu boş satırları nasıl yok ederiz onu da gösterelim. Hani dediğim gibi birden fazla kişi eklemek isteyen olabilir. Bu açıklama kısmını, evet bakın açıklama kısmında yazmışım. Gün kısmında 0 olarak yapın diye. Bordro kısmına geliyorum. Şurada gün sayısına tıklıyorum. Şurada 0'ı işaretliyorum arkadaşlar. Tamam deyince direkt bakın 6 aylık ben kişiye 23.000 liralık borç çıkardım. Bunun 3652 lirası faiz. Tablo gayet basit. Hani dilerseniz birden fazla kişi için kullanabilirsiniz ya da tek kişi için böyle tek tek yapmanız daha uygun olur. Benim sizlere tavsiyem tek kişi için direkt bu tabloyu kullanın arkadaşlar. Yine anlamadığınız bir şey olursa lütfen yorumlarda belirtin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.